Slash Gaming T R'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet.
Ben Muhammed.
Bugün size, sizlerle Fortoresse oynuyoruz. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Görünümü biraz kötü olabilir ama bence güzel.
Transformers'ın yeni oyunu. E, Transformers X'den e, ulaşabilirsiniz.
Ee, bunun oyun adresini atacak olsam atacağım adresini. Bu, oyna, oynayabilirsiniz yani. Tabi oynayabilirsiniz. Herkesin hakkı var yani. Ee, şimdi işte böyle silah falan alıyorsunuz, satın alıyorsunuz. Düşmanların bölgesine gidip düşmanları öldürüyorsunuz. Online bir oyun.
Evet, süper ama oyun arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Bu arada oyundaki nick'im X nick yok.
Bizi görürseniz si- selamlar yani. Oy, abi, abi, bak bak.
Aha. Lan adamlar ölmüyor ya.
Hep birden saldırıyorlar ya, o yüzden. Hadi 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 hadi. Ya öldüm. Arkadaşlar e, bu oyunda öyle birden saldırmanız gerekir ki topluca halde. Çünkü öyle durdurulamazsınız. Yoksa yani tek gidip iki kişinin arasına girirseniz ölürsünüz ama ben ölmüyorum.
Ee,
Ben çünkü Cüneyt Arkın olduğum için biraz zor ölürüm.
Yusuf ya space tuşuyla duvar örebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, böyle space'le yaşasın özgürlük. Oyunda para yok, normalde patates var. Şimdi askerlikte patates soyarlardı ya, o nedenden. Ya abi kim atıyor bana ya? Lan senin var ya ben. Hmm, ölmüşüm oy. Seni deşerim ha. Uy baksana kanka, üstten ne yapmışlar? Abo! Oo ikisini de aldım. İkisini de. Gel lan, gel lan. Gel. Uy. Onu da ben aldım. Hepsini yatırıyorum.
Kanka iki tane, sen de iki tane almışsın.
Yok lan, üç tane aldım normalde.
Yok lan iki tane. Burada iki tane.
Ya orada iki tane gösteriyordu, burada üç tane öldürdüm ben. Görünüyor.
Ha.
Bazen hatalar verebiliyor böyle. Ya of ya. Böyle bir şey olmaz olsun ya.
Oyun
O adamlar alttan saldırıyor. Aha. Asker Selimo. Selimo seni yatıracağım Selimo. Aha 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 aha. Ya arkadaşlar bazen he... Oğlum ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar bazen öldürdüğünüz adamlar başkası tarafından öldürmüş sayılabiliyor. Öyle bir hata var oyunda. En sevmediğim hata zaten odur. Onca kişi öldürmüştüm ben. Gitti gitti başka bir tane e, şerefsize verdi.
Bu arada
İşte
bu arada Facebook sayfamızın linkini Ahmet arkadaşım atacak. Değil mi lan?
evet lan. Video kaç dakika olmuş bir bakayım.
Patates verdi bana. Bakayım kaç tane? yüz on üç tane.
Ee, üç dakika olmuş. Dördüncü dakika durduracağım çünkü bizde çok kastığı için şey oluyor. Ee, kastı derken internet yavaşlıyor, çok yavaş. Çünkü üç kişi birden çekiyoruz İnterneti. Geber lan, geber lan, geber lan. Ulan, ulan, ulan hep şöyle şey. Aha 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 aha. Oğlum abi kaç abi. Aa. Kaç kaç kaç. Abi ay peşime. Abi, aa, Pe kan peşli olan.
Az daha ölüyordum.
Ben aa geliyorlar. Yemin ederim. Abi yapmayın. Gel gel. Kendi cesareti saldırın seni.
Sen kimi?
Tepene binerim ha. Hadi be. Öldüm ya. Ama yine iyi oynuyorum ha. Bakayım. Bak üçüncü sıradayım kanka. Sen hemen arkamdasın.
Sus Ahmet.
Oğlum düzgün konuş lan. Ay uy. O ne? Başlangıç yerimizi buldum. Oo çok güzel olmuş.
Adamın ismi süper erkek.
Ne?
Adamın ismi süper erkek. Ee, arkadaşlar az sesim gelmiyor olabilir, kusura bakmayın.
Mikrof benim, benim de gelmiyor olabilir, mikrofonumda bir arıza var.
Sesini açmak zorunda kalabilirsiniz.
Abi oğlum her hep savaşta önde ben oluyorum. Bak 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 şerefsiz. Uy. Hem üstten oğlum bunlar ne yapıyor? Abi ölmeyeyim ben. Gel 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 gel. Onun. Ya of ya hep. Oha kanki aşağı gel, aşağı gel.
Videoyu sonlandıralım.
Taarruza kan taarruza geçiyorlar lan, taarruz lan taarruza geçiyorlar.
Videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, iyi günler. Sağlıcakla kalın. Bugün
Sağlıcakla kalın.